1995 yılının Mart ayında Nelson Sakaguchi, o dönemde Noroeste isimli Brezilya Bankası'nın direktörüydü, Nijerya Merkez Bankası'ndan inanılmaz derecede kazançlı bir teklif aldı. Bir havalimanı inşası için yatırım yapmasını istiyorlardı ve bu inşaat Nijerya'nın başkenti Abuja'da olacaktı. Nelson birkaç Nijeryalı üst düzey yetkiliyle görüştükten sonra projeye tam 50 milyon dolar yatırım yapmayı kabul etti ama ortada küçük bir sorun vardı. Çünkü bu işin tamamı devasa bir dolandırıcılıktı ve Noroeste Bankası'na tam 242 milyon dolara mal olacaktı. Peki bu nasıl oldu? Ve daha da önemlisi, böylesine çılgın bir planı kim gerçekleştirdi? Kandırma, açgözlülük ve tam 120 bin beyaz güvercinin yer aldığı bu şok edici hikaye için hazır mısınız? İşte hayali bir havalimanı satışından 242 milyon dolar kazanan adamın hikayesi. Hayatının en büyük vurgununu yaptıktan tam 4 yıl sonra Nijeryalı iş insanı ve suç dehası Emmanuel Nwude, Nijerya'nın en zengin adamlarından biri olmuştu. Arabalara, iş yerlerine ve dünyanın dört bir yanındaki malikanelere inanılmaz savurgan bir şekilde para harcıyordu. Dışarıdan bakıldığında her şey kurumsal bir başarı gibi görünüyordu. Ancak kimsenin bilmediği şey bu servetin tamamının devasa bir dolandırıcılık üzerine kurulu olduğuydu ve çok geçmeden bu usta dolandırıcının kurduğu imparatorluk yerle bir olacaktı ama daha fazla ilerlemeden biraz başa dönmemiz gerek. Mesela Emmanuel Nwude kimdi? Küçük yaşlarına dair pek fazla belge yok ama Emmanuel'in 1955 yılında Nijerya'nın güneydoğusunda mütevazi bir ailede doğduğunu biliyoruz. Söylediğinin aksine asla hukuk ya da finans alanında resmi bir eğitim almamış olmasına rağmen gayrimenkul ve otomobil satışı alanlarında başarılı bir iş insanı olmayı başardı. Giderek genişleyen çevresi, doğal yeteneği ve muazzam karizmasıyla 1995 yılına gelindiğinde Nijerya'nın Union Bank isimli bankasında direktörlük pozisyonuna kadar yükseldi. Oldukça etkileyici bir özgeçmiş değil mi? Ancak o daha büyük bir şeyin hayalini kuruyordu. Yasal yollarla elde edemeyeceği bir şey. Bu yüzden suç ortağı Nezribi Okoli'nin yardımıyla tarih boyunca işlenmiş en büyük banka dolandırıcılıklarından birini gerçekleştirecek bir plan yaptı. Bu müthiş plan, Brezilya'nın Sao Paulo şehrinde bulunan Nelson Sakaguchi'nin ofisine gönderilen bir faksla başladı. Nezribi gönderdiği faksta kendisini Tafida Williams olarak tanıtmış ve Nijerya Havacılık Bakanlığı'nın bütçe ve planlama direktörü olduğunu söylemişti. Ayrıca Noroeste Bankası'nı Nijerya'nın yeni başkenti Abuja'da inşa edilecek uluslararası havalimanı projesinin potansiyel finansörlerinden biri olarak görmek istediklerini belirtmişti. Çünkü bundan 4 yıl önce Nijerya başkentini Lagos'tan Abuja'ya taşımış ve burayı Afrika'nın en hızlı büyüyen şehirlerinden biri haline getirmişti. Dolayısıyla burada yeni bir havalimanı inşa etmek ciddi kazanç potansiyeli anlamına geliyordu.
Nelson böylesine karlı bir projeye en başında dahil olma fikrini görmezden gelemedi ama bilmediği şey ortada ne bir proje vardı, ne Tafida Williams ne de para kazanma şansı. Aralarında geçen kısa bir yazışmanın ardından Nelson Londra'ya giderek Nijerya Merkez Bankası'ndan yetkili kişilerle görüşmeye karar verdi. Sonuçta Nijerya Merkez Bankası ülkenin en büyük ve en önemli finans kurumu olduğu için yatırım görüşmelerini Londra'da yapmak mantıklı görünmüştü. Böylelikle dolandırıcılığın temelleri atılmış oldu ama bir sonraki adım çok daha zordu. Çünkü Emmanuel ve suç ortağının Nelson'la yüz yüze görüşmesi gerekiyordu. Nelson sıcakkanlı biri olarak bilinmese de uluslararası bankacılık dünyasında saygın bir isimdi ve Noroeste Bankası'nda 11 yıldır güvenilir bir yönetici olarak çalışıyordu. Yani kolay bir hedef değildi. Bu yüzden Emmanuel'in onu kandırma şansı elde edebilmesi için elindeki tüm kozları oynaması gerekiyordu. Bunun için de Nezribi Okoli'den daha iyi oyunculuk yapabilecek birilerine ihtiyacı vardı. İşte tam da burada Nijeryalı Christian ve Amaka Anajemba çifti devreye girdi. Emmanuel'in finans sektöründe çalışırken tanıştığı çift. Plan aslında basitti. Yani tabii çılgın bir fikir olduğunu görmezden gelirsek. Emmanuel Paul Aguma isimli Nijerya Merkez Bankası Başkanı gibi davranacaktı. Suç ortakları ise Uluslararası Havale Direktörü Rashid Gawak ve onun eşi gibi davranacaktı. Bu üçünün amacı Nelson'ı kandırarak tam 50 milyon doları teslim etmelerini sağlamaktı. Kesinlikle çılgınca olduğunu kabul etmem gerek. Peki bu çılgın plan gerçekten işe yarayacak kadar zekice mi? İngiltere'ye varan Nelson, havalimanından çıktığında kendisini bekleyen bir limuzin gördü. Bu lüks aracı tabii ki Emmanuel göndermişti ve Nelson'ı toplantı yapacakları görkemli bir otele götürüyordu. Otele vardığında ise iri yapılı bir adam ve iki yardımcısı onu karşıladı. Adam kendini Paul Aguma olarak tanıttı ve Nelson'a bir kartvizit uzattı. Kartvizit tabii ki sahte ama Nelson için her şey ikna ediciydi. Bu noktada hepimizin aklına hemen hemen aynı soru gelmiş olabilir. Nasıl olur da büyük bir bankanın çok saygın bir yöneticisi bu kadar bariz bir sahtekarlığa inanır? Arkadaşlar aslında çok da bariz değildi. Çünkü yıl 1995'ti ve ne Google ne de sosyal medya platformları vardı. Yani Nelson'ın toplantı öncesinde telefondan bakıp Paul Aguma'nın gerçekte nasıl göründüğünü öğrenme şansı yoktu. Sadece ismini duymuştu ve bu adam kendi rolüne uygun giyinmiş, profesyonel bir tavır sergilemiş ve onu lüks bir limuzin ve otelle ağırlamıştı. Yani gerçek Merkez Bankası Başkanı olmaması için hiçbir sebep yoktu. Üstelik yanında Uluslararası Havale Direktörü ve onun eşi de vardı. Daha ne olsun? Eminim bu sırada Nelson'ın gözlerinde dolar işaretlerini görebilirdik. Lobideki kısa bir sohbetin ardından bu dörtlü önceden hazırlanmış suite'e geçtiler. Emmanuel burada projenin detaylarını anlatmaya başladı. Ortakları ise her fırsatta onu destekleyerek sözde hükümet onaylı sahte belgeleri ve resmi evrakları sunuyordu. Üstelik Emmanuel gerçekten de Union Bank isimli bankada üst düzey bir yönetici olduğu için üslubu daha inandırıcı haldeydi.
Hepsinin birleşimi Nelson'da güven hissinin oluşmasına sebep oldu ve nihayet büyük rakamı açıkladılar. Bu proje için 50 milyon dolarlık bir yatırım talep ettiler. Noroeste Bankası'nın toplam sermayesinin sadece 500 milyon dolar olduğunu düşünürsek bunun onlar için küçük bir yatırım olduğunu söyleyemeyiz. Nelson'ın alması gereken risk çok büyüktü ve bu yatırımdan geri dönüş alamazsa hem banka hem de müşterileri mahvolmuş demekti. Bu yüzden Emmanuel bu anlaşmayı kabul ettirmek için son bir hamle yapması gerektiğini biliyordu. Nelson'a bu projeye dahil olmaları durumunda havalimanı tamamlandığında kendisine bireysel olarak 10 milyon dolar komisyon ödeyeceklerini söyledi. Reddetmesi zor bir para değil mi? Bunun yanı sıra karşılaştırıldığında oldukça küçük görünen 35 bin dolarlık bir ön ödeme istedi ve bu paranın 39 milyon dolar haline getirilip geri ödeneceğine dair söz verdi. İkna edici konuşmalar ve astronomik paralar kazanma ihtimali Nelson'ı büyülemişti ve bu yüzden anlaşmayı kabul etti. Böylece ilk 35 bin dolarlık ödemeyi onaylayan belgeleri imzaladı. Paranın geri kalan kısmı da daha büyük taksitler halinde sonradan gönderilecekti ama o an hayatının en büyük hatasını yaptığının farkında bile değildi. Diğer taraftansa Emmanuel ve ortakları içlerindeki heyecanı zar zor bastırıyordu. Sonuçta artık zenginlerdi ve mutlu bir şekilde ülkelerine döndüler ama Nelson'ın heyecanı hızla şüpheye dönüştü. Çünkü parayı göndermişti ve karşılığında hiçbir şey almamıştı. Emmanuel ise sürekli onu oyalıyordu ve her seferinde endişe etme, para göndermeye devam ettiğiniz sürece sorun olmayacak deyip duruyordu. Nelson hem ilk yatırımı kaybetme korkusu hem de gözlerinde belirmeye devam eden dolar işaretleri sebebiyle daha büyük bir adım attı. 1995 yılının Mayıs ve Haziran ayları arasında parçalı şekilde toplamda 4,6 milyon doları Emmanuel'e gönderdi. Bu noktada tahmin edebileceğiniz gibi Emmanuel ve ekibi adeta sevinçten havalara uçuyordu. Nijerya'ya döner dönmez Anajemba çifti lüks içinde yüzmeye başladı. Elmas kaplı saatler, kurşun geçirmez spor arabalar ve ülkenin dört bir yanından malikane satın aldılar. Hatta Amaka sosyete dünyasında bile adını duyurmaya başlamıştı. Politikacılar ve zenginlerle takılıp her anın keyfini çıkarıyordu. Ancak Emmanuel bu ani kazanç yüzünden daha hırslı hale gelmişti. Ortakları sadece birkaç emlak satın alıyorken o çok fazla almaya başladı. Üstelik sadece Nijerya'da değil, Londra'nın kuzeyinde ve Kaliforniya'nın güneyinde. Kısa bir süre içinde Nelson'dan gelen sürekli gelir akışını kullanarak geniş bir emlak imparatorluğu kurdu ve tüm bunları Lagos'un merkezinde kendisine ait 11 katlı bir binanın çatı katından yönetiyordu. Emmanuel sadece zengin olmak istemiyordu. Aynı zamanda politik güç de istiyordu. Bu yüzden servetini Nijerya'daki güçlü isimlerle bağ kurmak için kullanmaya başladı. Ülkenin en güçlü isimleriyle tanışıp siyasete yatırım yapıyordu. Bazıları onun bu parayı yasal yollarla kazandığını düşünürken bazıları ise kulaklarını kapatmayı tercih ediyordu. Çünkü Nijerya'nın en güçlü siyasi partilerinin bir numaralı finansal destekçisi olmuş ve dönemin başkan yardımcısı Atiku Abubakar'la yakın ilişkiler kurmuştu.
Tabii bu sırada Noroeste Bankası'nın paraları yağmur gibi yağmaya devam ediyordu. Banka birkaç yıl boyunca Nelson'ın talep ettiği tüm ödemeleri yapmaya devam etti ve nihayetinde 50 milyon dolarlık yatırımın tamamı ödendi ama Emmanuel yeni bahaneler uydurmaya başladı. Hayali bürokratik engeller yarattı ve her yeni engel için daha fazla para talep etti. Kolaylaştırma ücretleri, rüşvetler, hızlandırma ödemeleri gibi bahanelerle daha büyük paralar kopardı. Nelson, Nijerya'daki inşaat süreçleriyle ilgili hiçbir bilgiye sahip olmadığı için söylenen her şeye inanıyordu. Bu noktada kafanızda yine sorular oluşmaya başlamış olabilir. Mesela Noroeste Bankası'nın yönetim kurulu burada bir tuhaflık olduğunu nasıl fark etmedi diye düşünüyor olabilirsiniz. Muhtemelen bilselerdi fark ederlerdi. Çünkü Nelson tüm projeyi bir sır olarak sakladı ve her para transferini gizlemek için farklı adımlar attı. Mesela 6 milyon doların üzerindeki işlemler onay gerektiriyordu. Bu yüzden kimsenin fark etmemesi için her seferinde 3 veya 4 milyon dolar gibi küçük işlemler yaptı. Peki neden kimseye söylemedi veya yatırımın geri dönüşüne dair hiçbir kanıt olmadan neden para göndermeye devam etti? Açıkçası bunun sebebini asla %100 olarak bilemeyeceğiz. Çünkü kendisi bu konuyla ilgili hiçbir açıklama yapmadı ama bence bunun birkaç farklı faktörün birleşimi olduğunu söyleyebiliriz. Birincisi tabii ki açgözlülük. Havalimanı tamamlandığında büyük bir servet kazanacağını düşünüyordu ve eğer insanlara bundan bahsetseydi planı tehlikeye girebilirdi. İkincisi, ilk yatırımlardan sonra herhangi bir getiri elde edememesine rağmen muhtemelen gelecekte kazanç sağlayacağına dair umudunu korumaya devam etti. Veya alternatif olarak dolandırıldığını kabul etmesi, işini kaybetmesi ve hapse girme riskiyle karşı karşıya kalması anlamına gelirdi. Bu da onun için çok korkutucu bir durumdu. O kadar çok para ödedi ki bu işten çıkabilmesi de o kadar zor hale geldi. Üstelik Emmanuel'in ikna kabiliyeti çok güçlüydü. Nelson'ı ikna etmeye yetecek neler söyledi kim bilir. Sonuçta paralar dünyanın dört bir yanındaki şüpheli hesaplara akmaya devam etti. Cayman Adaları, Birleşik Krallık, İsviçre, Hong Kong, Nijerya ve ABD. Bir süredir adını duymadığımız Nezribe Okoli de burada devreye giriyor. Bu paraları yabancı hesaplardan Nijerya'daki banka hesaplarına aktarıp her şeyi yasal gibi gösteriyordu. Sadece Nijerya'da bu paralar için 17 farklı banka hesabı açmıştı. Böylece Emmanuel şüphe çekmeden yatırım yapmaya devam etti ve gerçek gelir kaynağını da gizlemiş oldu. Bankalar mı? Büyük para giriş çıkışlarına rağmen şüpheli sinyalleri göz ardı edip zengin müşterileri kaybetmemeyi tercih ettiler. Tüm bu para transferleri, gizliliği koruma çabaları ve hiçbir geri dönüş alamamak Nelson üzerinde büyük bir stres ve baskı oluşturdu. Zararı büyüdükçe çaresizliği ve kaygısı da büyüdü ama en çaresiz anında Brezilyalı bir Makumba rahibesiyle tanıştı. Maria Rodriguez. Nelson ilk yardımı ondan istemişti ve ilginç bir çözüm önerisi aldı diyelim. Maria 20 milyon dolarlık küçük bir ödeme karşılığında onu dolandırıcılardan koruyacak 120 bin beyaz güvercin içeren bir ritüel gerçekleştirecekti. Evet, doğru duydunuz. Bunun onu dolandırıcılardan koruyacağını ve hayattaki şansını arttıracağını söyledi. Nelson tabii ki inandı ve yine bankadan arakladığı paralarla ritüeli gerçekleştirdi. Bu ritüelin ne kadar kuş pisliği ürettiğini bilmiyorum ama kesin olarak bildiğim şey şu: bu hiçbir işe yaramadı.
İlk görüşmenin üzerinden 3 yıl geçmiş, Nelson toplamda 94 yetkisiz para transferiyle 17 farklı hesaba para göndermişti. İlk başta 50 milyon dolarla başlayan bu dolandırıcılık zamanla neredeyse 5 katına ulaşarak 242 milyon dolara ulaştı. Muhtemelen bu miktar artmaya devam edecekti ama hiç beklenmedik bir gelişme oldu. 1998'de Santander isimli bir İspanyol bankası Noroeste Bankası'nı 500 milyon dolara satın almak için görüşme yapmaya başladı ama satın alma kesinleşmeden önce bankanın deniz aşırı hesaplarındaki tutarsızlıkları araştırmalarını istediler. Mesela banka sermayesinin yarısının neden Cayman Adaları'nda tutulduğunu öğrenmek istiyorlardı. Tabii Nelson panikledi. Son 3 yılın belgeleri ortaya çıkarsa tüm gizli işlemleri ifşa olacak ve her şey sona erecekti. Birkaç gün boyunca bu konuyu savuşturmaya çalışmış olsa da bir süre sonra kaçacak yeri kalmadı. Nelson gibi bankanın bir diğer yöneticisi olan Jaime Lopez artık bahanelerden sıkıldığını söyledi ve bir tartışma sırasında Nelson'ın yakasından tutarak bankanın finansal kayıtlarını göstermesini istedi. Nelson çaresizlik içinde yere yığıldı ve mırıldanan bir ses tonunda şunları söyledi. "Biliyorsunuz, her zaman içimde bir kumarbaz yatardı." İşte o an gelmişti. Yıllarca süren gizli işlemler ve usulsüzlüklerin ardından bir zamanlar saygın bir finansçı olan Nelson Sakaguchi pes etti ve belgeleri teslim etti ama hiç kimse buldukları şey karşısında hazırlıklı değildi. Noroeste Bankası'nın toplam sermayesinin neredeyse yarısı açık bir şekilde büyük bir dolandırıcılık kurbanı olmuştu. Sözde yatırım yapılan havalimanı projesi ise aslında hiç var olmamıştı. Bu proje için hiçbir çalışma bile yoktu. Nelson tabii ki hemen kovuldu ama inanılmaz bir şekilde bir kez daha Emanuel'in yalanlarına inandı. Çünkü projenin son aşamasına gelindiğini ve 250 bin dolarlık son yatırımı da yaparsa 10 milyon dolarlık komisyonu alabileceğini söylemişti. Maalesef dolandırıcılık ağına bir kez takıldınız mı kurtulamıyorsunuz. Tabii ki parasını geri alamadı. Bu sırada Noroeste Bankası'nın sahipleri Santander Anlaşması'nı gerçekleştirebilmek için bankaya kendi ceplerinden para koydular ve sonrasında kaybettikleri paraları geri almak ve dolandırıcıları adalete teslim etmek için harekete geçtiler. İlk olarak William Ritchie isimli uluslararası varlık kurtarma konusunda uzman olan bir avukat, çalınan paraların izini sürmesi ve geri alması için görevlendirildi. Ancak dünya çapında 300'den fazla banka hesabı üzerinden yapılan işlemleri takip etmek oldukça zorlu bir süreçti. İlk büyük adım İsviçre'nin Cenevre şehrindeki suç duyurusundan sonra geldi. Noroeste Bankası'ndan 5 milyon dolar almış olan hesabın dondurulması talep edildi ve işlem yapılmasının önüne geçildi. Bu aslında çok küçük bir miktar para ama bu sayede tüm banka kayıtlarına erişim sağlandı ve bu hesapla bağlantılı diğer tüm hesaplar ortaya çıktı. İşte tam da bu noktada Emmanuel Nwude ismiyle karşılaştılar. Noroeste Bankası peşinde olmasına rağmen Emmanuel'in endişelenmesi gereken pek bir neden yoktu. Çünkü suçlu olduğunu kanıtlayabilseler bile Nijerya'da bu tür mali suçları yargılayacak bir sistem henüz yoktu. Yani teorik olarak güvendeydi diyebiliriz.
Zaman ilerledikçe çember daralmaya başladı ve artık sadece Emmanuel değil, ekibindeki diğer kişiler de şüpheli konumuna gelmişti. Bu yüzden herkesi kontrol etmesi gereken bir döneme girdiğinin farkındaydı. İşte bundan sonra yaşananlar şüphe uyandırıcı oldu. 1998 yılının Ekim ayında Noroeste'nin soruşturması hız kazanırken Merkez Bankası Müdürü rolünü oynayan Christian Anajemba şüpheli derecede korkunç bir trafik kazası geçirdi ve kazadan sağ çıkamadı. Aradan geçen birkaç yıl sonra Emmanuel artık dokunulmaz hale gelmişti. Diğer taraftan Noroeste Bankası için aynı şeyi söyleyemeyiz. 2001 yılında Santander Bankası ile anlaşma yapmış olmalarına rağmen çöküşe engel olamadılar. Çünkü bankanın itibarına gelen darbe ve büyük finansal kayıplar şirketin ayakta kalmasını imkansız hale getirdi. Sonraki sene ise artık Nelson Sakaguchi'nin hesap verme zamanıydı. 2002 yılının Temmuz ayında İsviçre'ye gitmek için bindiği uçakta tutuklandı. Hatırlarsanız burası çok büyük miktarda paranın gönderildiği ülkeydi. Bir yıldan fazla süre gözaltında kaldıktan sonra 2003 yılının Ekim ayında dolandırıcılığa karıştığını itiraf etti ve 6 ayrı suçlamayla yargılanarak 2,5 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Güvercin ritüeli ne oldu? Neyse. Bir yandan bunlar yaşanırken Emmanuel kendine ait lüks gökdelende en üst katta rahat bir hayat yaşamaya devam ediyordu ama bu artık değişmek üzereydi. Çünkü Nijerya Nelson'ın yakalandığı yıl Ekonomik ve Mali Suçlar Komisyonu veya kısaca EFCC'yi kurdu. Onun yargılanması ülkenin uluslararası alanda meşrulaşması için çok önemliydi. Bu yüzden EFCC ilk davası için Emmanuel ve kalan ekibini agresif bir şekilde takip etmeye başladı. Çok geçmeden 2004 yılının Şubat ayında Emmanuel, Nezribi ve Amaka tutuklandı ve 86 farklı dolandırıcılık suçlamasıyla Abuja mahkemesinde yargılandılar. Bu sırada EFCC Emmanuel'in bütün mal varlıklarına el koydu. Arabalar, malikaneler, alışveriş merkezleri ve ofis binaları devlet kontrolüne geçti. Hatta koleksiyon olarak aldığı 4 milyon dolarlık İtalyan mermerini bile aldılar. Emmanuel ve ekibi her şey aniden değişmiş olmasına rağmen hiç endişeli görünmüyordu. Beklendiği gibi üçü de tüm suçlamaları reddetti ve buraya kadar her şey iyi gidiyor gibiydi. Hatta ilk dava yargıda yaşanan yetki konusundaki anlaşmazlık sebebiyle düşürüldü ama bu özgürlük çok uzun sürmedi. Çünkü hemen ardından yeniden tutuklandılar ve bu kez Lagos'ta yargılandılar. İşlerin giderek çirkinleştiğini anlayınca Emmanuel ve Amaka bu durumdan sıyrılabileceğini düşünerek EFCC'ye rüşvet teklif etmeye çalıştı. İlk olarak Amaka özel bir toplantıda EFCC Başkanı Nuhu Ribadu'ya rüşvet teklif etti ve kabul edildiğini sandı. Ancak farkında olmadığı şey toplantının kaydedildiği ve bunun bir tuzak olduğuydu. Amaka'nın rüşvetinin işe yaradığını düşünen Emmanuel cesaretlenerek EFCC ofisine gitti ve başkana bankadan çaldığı paranın yarısını teklif etti ama bu sefer başkan teklifi doğrudan reddetti ve bu görüşmede kayıt altına alındı. Böylece mevcut suçlamalara ek olarak 15 yeni rüşvet suçlaması daha eklendi.
Dava devam ederken Emmanuel ve ekibi mücadele etmekten vazgeçmedi. 2005 yılının Mart ayında bir yılı aşkın süren mahkeme sürecinin ardından aniden mahkeme binasına bir bomba ihbarı yapıldı ve içerideki herkes hızlı bir şekilde tahliye edildi. Ortada tabii ki bomba yoktu ama o gün mahkemede savcılığın kilit tanıklarından biri olan Seyi Ogunleyi vardı ve üzerinde davayla ilgili önemli belgeler bulunuyordu. Bir görgü tanığına göre birkaç kişi onu bir otobüsün arkasına bindirerek hızla uzaklaştılar. Seyi ilerleyen saatlerde bir köprüde darp edilmiş ve tüm belgeleri çalınmış şekilde bulundu. Bu bayağı şüpheli görünüyor, değil mi? Ancak bu aksiliğe rağmen dava sadece 24 saat sonra hız kesmeden devam etti. Temmuz ayında ise Amaka daha fazla dayanamadı ve tüm suçlarını itiraf etti. Çaldığı her şeyi teslim etti ve 2,5 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Emmanuel cephesine bakarsak bu onun için pek de iyi bir tablo olmadı. Ekibi teker teker pes ediyordu ama kendisi hala bir şekilde bu suçlamalardan kurtulabileceğini düşünüyordu. Ta ki nihai darbe gelene kadar. Mahkeme Emmanuel'in dolandırdığı kişi olan Nelson Sakaguchi'yi getirdi. Nelson her şeyi en ince detayına kadar anlatınca Emmanuel'in artık kaçacak bir yeri kalmadı. Daha düşük bir ceza alabilmek için suçunu kabul etti ve 18 Kasım 2005'te hem kendisi hem de ortağı mahkum edildi. Nezribi Okoli 12 yıl ceza alırken Emmanuel 25 yıl ceza aldı. Üstelik hem şirket hem de şahsi banka hesapları donduruldu ve sahip olduğu konutlara el konularak satıldı. Elde edilen 120 milyon dolarlık gelirse mağdurlara geri ödendi. Yıllarca süren soruşturmanın ardından Emmanuel nihayet hapse gönderilmişti ama her ne kadar Emmanuel 25 yıl hapis cezasına çarptırılmış gibi görünse de aslında 5 ayrı 5 yıllık cezaya çarptırılmıştı ve bunlar aynı anda uygulanacaktı. Peki bu ne demek? Yani 5 yıl mı yatacak? Hayır arkadaşlar, o kadar bile değil. İnanılmaz bir şekilde Emmanuel sadece bir yıl hapis yattıktan sonra 2006'da serbest bırakıldı. Üstelik serbest kaldıktan kısa bir süre sonra mahkemeye başvurarak bazı mallarını bir şekilde geri almayı da başardı. 50 milyon dolardan fazla mal varlığını geri alabilmeyi başardığı söyleniyor. Diğerlerine ne olduğunu merak ediyor musunuz? Amaka cezasını tamamladı ve geçmişte iyi ilişki kurduğu siyasi bağlantıları kullanarak Enugu Eyaleti Atık Yönetimi Ajansı'nın genel müdürü oldu. Nezribi ve Nelson'ın ise ne yaptığını bilmiyoruz. Ve bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve bu türde daha fazla video görmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.